Merhabalar. Özellikle son günlerde hem ons altınla ilgili hem gümüşle ilgili çok e, içeriklerimize olumlu olumsuz yorumlar geliyor. Hepsini okuyoruz, cevaplıyoruz özellikle. Yorumlarınız için teşekkürler. Ama olumsuz yorumlarda özellikle haksız e, olduğunuzu düşünen taraftayım. Bakın arkadaşlar, her şeyi sizlere anlatıyoruz. Gümüş, e, bu çizim ne zamana ait arkadaşlar? iki bin yirmi bir yılına ait. iki bin yirmi bir yılında gümüşün buralardan alınması gerektiğini ve gümüşün elli iki elli üç dolarlara kadar en az gideceğini anlatmışız. Hemen ileri alalım. iki bin yirmi birden günümüze, çizimimize baktığımız zaman hedefe geldik aslında. Uzun vadede ne söylediysek gerçekleşti zaten arkadaşlar. Ee, özellikle hakaret içerikli e, paylaşımları affetmeyeceğimi e, sizlere belirtmek istiyorum. Avukatıma vereceğim. E, böyle kendini bilmez bir şekilde sosyal medyanın başıboş bir alan olduğunu düşünen e, e, arkadaşlar bunu bilsinler. Can kulağıyla dinleyemiyorsa, anlayamıyorsa, algıları kapalıysa e, bizi takip etmesine gerek yok. E, özellikle bizim çer çöp e, dediğimiz e, kişilerin kesinlikle takip etmemesi gerekiyor. Bizim takipçilerimiz kaliteli, duyarlı, e, zeki insanlar. Dolayısıyla zeki olmayanlar bizi takip etmesine kendilerine zarar verirler. Kendine zarar veren çer çöp takipçi de bizim ilgi alanımızda değil. Bakın on bir dolarlardan GameStop olayıyla birlikte otuz dolara çıkan gümüş ardından düzeltmesini de yaparak on yedi dolarlara indi. O zamandan beri alıştayız ve her videomda gümüşü satmayı planlamadığımı, gümüşün her düşüşünün aslında alma fırsat olduğunu e, düşünen taraftayım. Defasal çanak kul formasyonu olduğunu anlatıyoruz. Canlı yayınlarımda da belirtiyorum. Dolayısıyla düşüşleri fırsattır diyoruz. En son videolarımızda da kırk dört dolar, kırk üç dolarlara eğer ki bir geri çekilme olursa bunun da yine fırsat olduğunu anlattık. Tabii ki vatandaş bunu anlamadığı gibi sanki satış yönlü işlem vermişiz gibi videolarımızın altına yazılar yazıyor. Şimdi baktığımız zaman e, gümüş için özellikle gümüşün ana direnci nerede bulunuyor? Ana direncimiz aslında e, altmış altı dolarlarda bulunuyor. Bunu Elliott olarak incelediğimizde aslında birinci dalgamız bitti. Zaten az önce iki bin yirmi birdeki çizimi gördünüz. E, ikinci dalgamız bitti. Üçüncü dalgamızın biteceği alana yaklaşıyoruz. Üçüncü dalgamız bittikten sonra dördüncü dalga ve beşinci dalgamızın geleceğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla tekrar ediyoruz. Fırsat alanı olabilir mi? Bana göre dikkatli olmanız gerekiyor.
Özellikle e, neden? Abi bu ürün artık nereden geldik? E, on yedi dolarlardan geldik. En sert hareketimizi yaşıyoruz. Muhtemelen bu hareketimiz e, üçüncü dalgadır. Bir yerden sonlanacak. Sonlandıktan sonra özellikle on yedi elliden başlayan hareketin yüzde kırk düzeltmesi olacak. Kesin mi? Kesinlik yok piyasada. Özellikle sürekli söylüyoruz. Ee, anlamayan yatırımcı sanki kesinmiş gibi e, görüyor bunu. Dolayısıyla şöyle altmış üç ile altmış üç ile altmış altı aralığında görebileceği maksimum zirve olarak görüyorum. Bu buralara geldikten sonra şu düzeltmeyi üçgensel olarak yapacağını, vadeye yayacağını ve tekrardan bir fırsat verdikten sonra ilk etapta doksan sekiz dolarlara ulaşacağını düşünüyoruz. Bunlar orta uzun vade fikirler. Kısa vade fikirlerde dalgalanmalar çok olur arkadaşlar. Çok olur. Dolayısıyla tekrar ediyorum. Gümüşün geriye doğru çekilmelerde özellikle kırk dört dolar otuz sekiz aralığı yakalarsanız dolar bazlı bunu fırsat tarafında değerlendirmeniz gerekiyor. Özellikle birinci dalgamızın bittiğini, ikinin bittiğini, üçüncü dalganın ise hala devam ettiğini görüyoruz. Bu üçüncü dalga e, yakında bir yerlerde sonlanacak. Özellikle burada e, düzeltmeyi yaptıktan sonra sonlanabilir miydi? Sonlanıp düzeltmesini sağlıklı bir şekilde yapıp aşağı yönelme potansiyeli var mıydı? Vardı. Fakat gördüğümüz kadarıyla üçüncü dalganın e, hala devam ettiğini, bir yerlerden sonlanıp buralarda dördüncü dalgaya gireceğini, uzun bir zaman dalgalandıktan sonra e, gümüşün e, doksan dolarlara çıkacağını, doksan dolarlardan sonra yine e, şu şekilde göstereyim. Şu şekilde bir A B C yaparak muhtemelen yüz on altı yüz kırk alanını zorlayacağını, tamam mı? Bundan sonra yine bir A B C, ondan sonra boğa oğlu boğaya gireceğini, buranın bir videomda size anlattığım üzere uzun vadede yedi yüz dolarlara gideceğini, en az yedi yüz dolarlara gideceğini ilk etapta, sonraki zaman diliminde e, iki bin dolarları göreceğini söyledim sizlere, değil mi? Ama bunları yaşarken çok uzun zaman alacağını, çok gel git yapacağını bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben uzun vadeciyim. otuz dört dolara da düşse, otuz sekiz dolara da düşse, kırk dört dolara da düşse e, ben uzun vade için topluyorum diyen her yatırımcının uzun vade için gösterdiğim, daha önce gösterdiğim Telegram'da, özellikle Telegram'a katılın, ara sıra böyle e, paylaşımlar yapıyorum. Uzun vade için bu çanak kulp formasyonunun hedefine girilmesi gerektiğini söylüyoruz zaten. Bu hedefe vardıktan sonra özellikle bakın nereye dengeliyormuş bu hedef? yedi yüz elli dolara dengeliyormuş. Dolayısıyla bu hedefe varmak için iyi seviyelerde özellikle düştükçe almanız gerekiyor. Buralar riskli mi? Evet, kısa vadeye baktığımız zaman riskli alanlar. Yani e, özellikle düzeltme e, başladığı andan itibaren terse düşersiniz. Bakın arkadaşlar, şu düzeltmeyi söyledim. yüzde on beş düşecek dedik. yüzde on beş e, üzerinde yüzde on altı buçuk düştük zaten. Sonraki zaman diliminde düzeltmesini tekrardan yukarı yönlü yaparak normalde olması gereken böyle trendlerde şu düzeltme ve bu çıkıştan sonra şöyle düzeltme gelmesi lazım. Anlatabildim mi? Üçüncü bacak gelmesi lazım. Fakat gümüşün çok güçlü olduğunu görüyoruz. Gidip biz nereyi bekledik? elli iki dolarları bekledik. Oranın da aşıldığını görüyoruz. Bu bir tuzak mı? Tekrardan buralardan dönüp bu bacağı yapar mı? Yapabilir. Olasılığı var. Yaparsa fırsat tarafında değerlendiriyoruz dediğim gibi. Gümüşü satış tarafında ben yer almıyorum. Ne Forex'te ne Spot'ta ne başka bir yerde. Altın hem alıyorum hem satıyorum. Ama gümüşte düştükçe alış yönlü olmayı tercih ediyorum. Buralarda almam e, yatırım tavsiyesi değil tabii ki. Buralara çıkışta almam, buradan almam ama şöyle düzeltmeleri gördükçe iyi destek hatlarında alım yönlü olmayı tercih eden taraftayım. Lütfen bu şekilde bakın gümüşe. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Pazartesi, salı belli olacak buranın nereye gideceğini veyahut bu son çıkışın hacimsiz piyasada gittiğini göreceğiz. Ama e, FOMO'ya kapılmayın arkadaşlar. Ben çok FOMO gördüm bu e, kısa e, zaman dilimlerinde ve FOMO'ların zaman içerisinde yok edildiğini de özellikle söyleyebilirim.